Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
On ikinci hakikat.
Evet, onuncu söz, on ikinci hakikat, Babı Risalet ve Tenzildir. Babı Risalet ve Tenzildir. Bismillahirrahmanirrahim'in cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki bütün enbiya,
Risalet malum, nübüvvet, peygamberlik, ama risalet daha ziyade kendisine şeriat verilen üç yüz on üç peygamber. Yani Nebi daha önceki peygamberlere tabi olan peygamberler, ama Resul dediğimiz zaman, Risalet dediğimiz zaman özel şeriatı olan peygamberlere denir. Bir de tenzil dedi. Kur'an'ın inzali var. Kur'an cümleten vahideten, yani Allah tarafından semayı dünyada Kadir Gecesi'nde indirildi. Ama tenzili ceste ceste oldu. Parça parça oldu. yirmi üç senede. Ve nezzelnel Kur'an'e tenzile. Kur'an'ı indirmekle indirdik. Parça parça indirdik yani. Bir de Kur'an'ın tenzil manası kıyamete kadar devam ediyor. Yani Kur'an'ın gizli manaları her asırda açığa çıkıyor, ortaya çıkıyor. Bunlar zamanı gelince insanlar onu anlıyorlar. Tenzilin içinde o manada var. Bu on ikinci hakikat ondan bahsedecek. Bir daha bunu Bismillahirrahmanirrahim ifade ediyor dedi.
evet,
Buyur.
on ikinci hakikat Babı Risalet ve Tenzildir. Bismillahirrahmanirrahim'in cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki bütün enbiya mucizelerine istinad ederek sözünü teyit ettikleri, bütün enbiya mucizelerine istinad ederek sözünü teyit ettikleri ve bütün evliya keşif ve kerametlerine istinad edip davasını tasdik ettikleri ve bütün asfiya tahkikatına istinad ederek hakkaniyetine şehadet ettikleri Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın tahakkuk etmiş bin mucizatının kuvvetine istinad edip bütün kuvvetiyle hem kırk vecih ile mucize olan Kur'an-ı Hakim binler ayatı kat'iyesine istinad ederek bütün kat'iyetle açtıkları ahiret yolunu ve küşat ettikleri cennet kapısını sinek kanadı kadar kuvveti bulunmayan vahi vehimler ne haddi var ki kapatabilsin.
Bütün peygamberler, yüz yirmi dört bin peygamberler mucizeleriyle ahir zaman peygamberin geleceğinden haber vermişler.
Adem Aleyhisselam Safiyullah o haber vermiş. İdris Aleyhisselam Allah tarafından kendisine elli sayfa veriliyor. O da peygamberimizden bahsediyor. Adem, İdris, Nuh, Hud, Salih, İbrahim, efendim, onlar Lut, İsmail, İshak, Yakup sayalım. Kur'an'da ismi geçen bütün peygamberler, hadiste geçen yüz yirmi dört bin peygamber, hepsi ahir zaman peygamberinden bahsetmiş. Peki milyarlarca evliya, Allah'ın veli kulları, onların da ilmi mükaşefet denilen keşif ve kerametlerine dayanıp Peygamberimizin davasını tasdik etmişler. Bütün asfiya tahkikatına binaen efendim Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ve İslamiyet'in hakkaniyetine şahitlik etmişler. Ondan sonra Kur'an-ı Mucizül Beyan gibi elinde bir efendim hüccet var Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Yani ahiret yolu açıktır. Cennet efendim açılacaktır. Onun küşadı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam tarafından yapılacaktır. Cennet kapısının açılmama meselesini iddia edenlerin sinek kanadı kadar değeri yok. Var ya kafirler inkar ediyor ya, onların bu kadar kuvvetli delillerin karşısında efendim sinek vızıltısından başka bir şey değil.
Geçen hakikatlerden anlaşıldı ki haşir meselesi öyle rasih bir hakikattır ki küreyi arzı yerinden kaldıracak, kırıp atacak bir kuvvet o hakikati sarsamaz.
<laughs> Yani Richter ölçeğiyle sekiz dokuz dedi mi şehirler kalmıyor, yırtılışıyor. Öyle değil. Yani küreyi arzı yerinden kaldırıp kırıp, kırıp dökecek öyle bir güç kuvvet dahi haşrin gelmesini, ahiret kapısının açılmasını yerinden oynatamaz. O kadar sağlam bir inanç bu.
Zira o hakikati, o hakikati Cenab-ı Hak bütün esma ve sıfatının iktizası ile tespit ediyor. Ve Resul-i Ekrem'i bütün mucizat ve berahini ile tasdik ediyor. Ve Kur'an-ı Hakim bütün hakaik ve ayatı ile onu ispat ediyor. Ve şu kainat bütün ayat-ı tekviniye ve şuunat-ı hakimanesiyle şehadet ediyor. Acaba hiç mümkün müdür ki haşir meselesinde vacibül vücud ile bütün mevcudat kafirler müstesna olarak, vacibül vücud ile bütün mevcudat kafirler müstesna olarak ittifak etmiş olsun, kıl kadar kuvveti olmayan şüpheler, şeytani vesveseler o dağ gibi hakikat-ı rasihayı aliyeyi sarsın, yerinden kaldırsın. Haşa ve kella.
Yani ahirete inanç <clears throat> ehli imanda öyle ki onu sarsacak hiçbir güç ve kuvvet yok. Yeter ki biz buradaki esasata dikkat edelim. Başta Kur'an-ı Kerim, Cenab-ı Hak, Cenab-ı Peygamber bunun hak ve hakikat olduğunu söylemişler. Müminlerin imanı, ahir zamanda da Risale-i Nur gibi Kur'an'ın bu asrın en güzel tefsiri meydana gelmiş. Demek ki kıl kadar değeri olmayan şek ve şüphenin evet, ehemmiyeti yok.
Sakın zannetme, delail-i haşriye bahsettiğimiz on iki hakikata münhasırdır. Hayır, belki yalnız Kur'an-ı Hakim geçen şu on iki hakikatleri bize ders verdiği gibi daha binler vücuha işaret edip her bir vecih kavi bir emaredir ki Halikimiz bizi bu dar-ı faniden bir dar-ı bakiye nakledecektir.
Bakın Üstad Hazretleri tabii en kuvvetli öldükten sonra cismen dirilme meselesi olan haşir konusunu onuncu söz okuduğumuz Haşir Risalesi on iki suret, bir mukaddime, on iki hakikat. Şimdi on ikinci hakikati. Üstad diyor ki sakın zannetme ki haşrin ispatında bu on iki hakikattır. Binlerce daha haşri ispat eden deliller var. Evet.
Hem sakın zannetme ki haşri iktiza eden esma-i ilahiye bahsettiğimiz gibi yalnız Hakim, Kerim, Rahim, Adil, Hafiz isimlerine münhasırdır.
Evet.
Yalnız Hakim, Kerim, Rahim, Adil, Hafiz isimlerine münhasırdır.
Ya bunların üzerinde daha çok Haşir Risalesi'nde Hakim ismi her şeyi hikmetle ve faydaları gözeterek yapan Cenab-ı Hakk'ın ismi.
Evet.
Eğer ahiret gelmezse Hakim ismi Hakim, hikmetten çıkmış olur. Rahim ismi bize akıl vermiş, fikir vermiş, ölümsüzlüğü sevdirmiş, ebediyete bize aşk vermiş. Ha, gelmezse e, o zaman o merhamet olmaz. Adil, adalet gözle, gözümüzle gördüğümüz bir adalet var kainatta. Her mahlukun bütün istidat ve kabiliyetine göre Cenab-ı Hak ona ne lazımsa veriyor. Efendim, yani kuşun kanadından, sineğin efendim uçmasına yarayan cihazatından her şey, adalet bu. O zaman adil olmaktan çıkar. Cennet ve cehennem yoksa efendim gibi bunlar e, zannetme ki sadece bu isimlerdir. Cenab-ı Hakk'ın bin bir esması ahireti ve haşri gerektiriyor. Çünkü ahiret inancı Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Allah'a iman, ahirete iman en büyük iki imanın rüknüdür.
Hayır, belki kainatın tedbirinde tecelli eden bütün esma-i ilahiye ahireti iktiza eder, belki istilzam eder. Hem zannetme ki haşre delalet eden kainatın ayat-ı tekviniyesi şu geçen bahsettiğimize münhasırdır. Hayır, belki ekser mevcudatta sağa sola açılır perdeler gibi vecih ve keyfiyetleri vardır ki bir veçi saniye şehadet ettiği gibi diğer veçi de haşre işaret eder.
Bütün varlıklar evvelen ve bizzat doğrudan doğruya onun sanatkarını, yaratıcısını gösteriyor. Ama bir yönüyle onu gösterdiği gibi öbür yönüyle de ahiret vardır diyor. Bütün varlıklar onu gösteriyor. Evet.
Mesela insanın ahseni takvimdeki hüsnü masnuiyeti saniyi gösterdiği gibi, insanın ahseni takvimdeki hüsnü masnuiyeti saniyi gösterdiği gibi, o ahseni takvimdeki kabiliyeti camiasıyla kısa bir zamanda zeval bulması haşrı gösterir.
Allah Allah.
Bazı
İnsan kadar güzel bir mahluk yok. Yani insan kadar kıvamında olan bir varlık yok. İnsan gibi kendisine efendim e, mülk ve melekute dair olan verilen his ve duygular başka bir varlık yok. Cenab-ı Hak onu Kur'an-ı Kerim'de kasemle, yeminle ne yapıyor? Ee, insanı en güzel bir surette yarattım diyor. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim. Kasem olsun ki biz insanı en güzel bir kıvamda yarattık. O kadar güzel ki insanoğlu insan ne olduğunu bilmiyor. Tamamını bilmiyor. Binde birini acaba biliyor mu? O kadar büyük bir sanat-ı ilahiye bu. Tıp onun içinden çıkamıyor. Fizikçiler anlatamıyor. Kimyacılar efendim e, formüllerini çözemiyorlar insanoğlu. Böyle bir varlık. Peki insanın bu güzel yaratılışı sanatkar-ı Zülcelal olan Cenab-ı Hakk'ı gösterdiği gibi bu kadar kıymetli bir varlığın da çok kısa bir hayat sürmesi, hemen ölüme gitmesi de hayır. Bu kadar kıymetli bir şey. Efendim böyle kısa bir zamanda yok olup gitmek için yaratılmaz, yapılmaz. E o zaman ebedi bir hayat var diye insanın kısa ömrü ebedi bir hayatın, sonsuz bir hayatın varlığını bize gösteriyor. Elhamdülillah Bediüzzaman Hazretleri Cenab-ı Hak şefaatine mazhar eylesin inşallah. Bu kadar güzel ispat olur. Evet.
Bazı kere bir vecih ile iki nazarla bakılsa hem saniyi hem haşrı gösterir.
Allah Allah Allah.
Mesela ekser eşyada görünen hikmetin tanzimi, inayetin tezyini, adaletin tevzini ve rahmetin taltifi nasıl ki mahiyetlerine bakılsa bir sani hakim, kerim, adil, rahimin desti kudretinden çıktığını gösterirler.
Maşallah, maşallah.
Onun gibi bunların kuvveti ve hadsizlikleriyle beraber şunların mazharları olan şu fani mevcudatın ehemmiyetsiz ve az yaşamasına bakılsa ahiret görünür.
Allah Allah.
Demek ki her şey lisan-ı hal ile âmentü billahi ve bil yevmil ahir okuyor, okutturuyor.
İnsanoğlu hiçbir duygusunu bu dünyada doyuramıyor, tamamlayamıyor. Demek ki ahirette bunların doyacağı yer var. Ya hafızasının bile yüzde kaçını insan kullanıyor. Kütüphaneyi ezberliyor. Yani hafıza da bir hardal tanesi kadar bir şey. Yani bu kadar şeyde kitapları ezber biliyor. Bırak sen cahil insanlarda bile askerlik hatıralarını anlatmaya başladığı zaman saatlerce sürüyor. Efendim. Peki bu kısacık bu dünya hayatı için verilmemiş. Sadece hafızayı bahsettim. Bütün duygular öyle. İnsanın bir sonsuzluk ihtiyacı var. Kalbi yarılsa insanların ebed ebed diye atıyor. Ebediyet istiyor, ölümsüzlük istiyor. Cenab-ı Hak eğer ebediyeti vermeyecekse o ebed hissini de insana vermezdi. Hayvanlarda bu his yok. Onlar anı yaşıyorlar, günü yaşıyorlar. Efendim, onların öyle bir şeyi yok. Çünkü yani ve yekulul kafiru ya leyteni kuntu turaba. Kafir görecek. Boynuzsuz koyun boynuzlu koyundan hakkını alacak. Cenab-ı Hak bütün hayvanatı da cismen diriltecek. Onlar haklarını aldıktan sonra toprağa inkılap edecekler ama ruhları baki kalacak. Evet. Buyur Ömer Hocam.
Hatime, geçen on iki hakikat birbirini teyit eder, birbirini tekmil eder, birbirine kuvvet verir.
Yani şimdi on iki sureti, bir mukaddemeyi, on iki efendim hakikati de okuduk, bitirdik ama Üstad Hazretleri onu bir hulasa edecek şimdi. Hatime diye sonuç olarak ne oldu? Bir daha oku. Geçen on iki.
Yani on ikiyi on iki ile mi çarpmak gibi bir şey mi?
E tabi, tabi Allah razı olsun. Güzel bir şey dedin.
On, on, geçen on iki hakikat birbirini teyit eder, birbirini tekmil eder, birbirine kuvvet verir. Bütün onlar birden ittihat ederek neticeyi gösterir. Hangi vehmin haddi var? Şu demir gibi, belki elmas gibi on iki muhkem surları delip geçebilsin, ta hisn-i hasinde olan haşr-i imaniyi sarsın. Ta hisn-i hasinde olan haşr-i imaniyi sarsın.
Yani imanı haşriye, yani öldükten sonra cismen dirilmesi hısn-ı hasinde diyor. Hısn-ı hasin çok muhkem kale demek. Hiç sarsılmaz bir kale, evet.
Ma halkukum ve la ba'sukum illa ke nefsin vahide. Sizin yaratılmanız da, diriltilmeniz de tek bir kişinin yaratılıp diriltilmesi gibidir. Ayet-i kerimesi ifade ediyor ki, bütün insanların halk olunması ve haşredilmesi, kudret-i ilahiyeye nispeten bir tek insanın halkı ve haşri gibi asandır, kolaydır. Evet öyledir.
Yani biz bazen bir şeyi kaldıracağız ya, gücümüze göre ayarlıyoruz. Ya ben bunları kaldırırım ama bunların her biri elli kilo, ben kırk kilo kaldıran adamım. Efendim elli tane var, bunları ben gücüm de yetmez gibi. Ha. Cenab-ı Hakk'ın bütün sıfatları mutlakadır. Yani sınırsızdır. Ne demek o? Mutlak kudret, mutlak güç, kuvvet dendiği zaman azı çoğu, küçüğü büyüğü efendim fark etmez. Bir sineği yaratmakla koca baharı yaratmanın arasında fark olmadığı gibi bir efendim çiçeği yaratmakla bir bahçeyi yaratmanın bir farkı Cenab-ı Hakk'a göre olmaz. Kudreti mutlaka efendim. Evet.
Evet öyledir.
Bu ayet-i kerime onu söylüyor. Ma halkukum ve la ba'thukum illa kenefsin vahide. Yani sizi yaratmak, öldükten sonra yeniden diriltmek tek bir kişiyi diriltmek gibidir. Yani şey bu. Evet.
Evet öyledir. Nokta namında bir risalede, haşir bahsinde şu ayetin ifade ettiği hakikati tafsilen yazmışım.
Evet.
Burada yalnız bir kısım temsilatıyla hülasasına bir işaret edeceğiz. Eğer istersen o noktaya, o nokta risalesine müracaat et.
Yani Mesnevi Nuriye'deki nokta bahsine eve gittiğiniz zaman okuyun diyor.
Mesela,
Evet.
hmm, mesela velillahil meselül a'la, temsilde kusur yok. Nasıl ki nuraniye sırrı ile güneşin cilvesi kendi ihtiyarı ile olsa da bir zerreye suhuletle verdiği cilveyi aynı suhuletle hassiz şeffafata da verir.
Yani nasıl oluyor Cenab-ı Hak Bir anda trilyon trilyon eşyada gücüyle, kuvvetiyle, ilmiyle. Ha, Üstad Hazretleri çok güzel misaller bulmuş. Nur ismi imdadımıza yetişti diyor. Nasıl mesela? Güneş bir cama, bir aynaya tecelli ettiği zaman bir şey var mı içinde? Bir güneş var mı? Güneşin sureti var, yedi rengi var, harareti var. Peki milyonlarca katrelere, denizlere, nehirlere tecelli ediyor. Güneşin efendim gücünde, kuvvetinde, kudretinde, ışığında bir noksanlık oluyor mu? Olmaz. Basit. Cenab-ı Hakk'ın Nur isminin mazharı olan güneş bunu yapıyorsa, Nuren nur münevvirin nur olan Cenab-ı Hakk'ın esması demek ki bu Üstad Hazretleri bir misal bunlar.
Hem şeffafiyet birincisi nuraniyetti sırrıydı.
Evet.
İkincisi şeffafiyet sırrı ile bir zerre-i şeffafenin küçük göz bebeği güneyin, güneşin aksini almasında denizin geniş yüzüne müsavidir.
Yani bu da Üstad Hazretleri Mesnevi Nuriye'de diyor ki tecelli başkadır, zati başkadır. Çok mühim bir mesele. Yani şimdi güneşin bir zatı var kendisi. Güneşin zatı senin gözüne girer mi? Patlatır hemen. Ama güneşin tecellisi senin göz bebeğine girer. Zati başkadır, tecelli başkadır. Harika bir konu. Evet.
Üçüncüsü hem intizam sırrıyla, nuraniyet, şeffafiyet, şimdi de intizam sırrıyla.
İntizam.
Bir çocuk parmağı ile gemi suretindeki oyuncağını çevirdiği gibi kocaman bir dirit notu da çevirir.
Şimdi koca bir tırı bir çocuğun eline versen efendim yaşar öyle değil mi? Oynatır böyle elinde. İntizam, nizam. O nizama tabi çünkü. Evet.
Hem imtisal sırrıyla bir kumandan bir tek neferi bir arş emriyle tahrik ettiği gibi bir koca orduyu da aynı kelimeyle tahrik eder, harekete getirir.
Evet. Tek bir kelime. Ordular ileri der, hareket eder. Evet.
İmtisal sırrı bu.
İmtisal. Yani emre sar- sarılma.
Hem muvazene sırrıyla. Cevvi fezada bir terazi ki öyle hakiki, hassas ve o derece büyük bir büyük farz edelim ki iki ceviz terazinin iki gözüne konulsa hisseder, Ve iki güneşi de istiap edip tartar. O iki kefesinde bulunan iki cevizi birini semava, semavata, birini yere indiren aynı kuvvetle iki şems bulunsa birini arşa, diğerini ferşe kaldırır, indirir.
Yani çok büyük bir hassas terazi olsa, bir gözüne bir güneş, bir gözüne bir güneş konsa, bir tek ceviz birini yukarıya, birini aşağı yapar mı? Elbette yapar. Evet. Bu da muvazene sırrı. Muvazene sırrı kainatta en çok görünen şey. Kendi vücudumuzda bizim muvazene. Ben şeker hastası olduğum için biliyorum. Şekerim yükselirse komaya girerim. Düşerse daha çabuk komaya girerim. Muvazene her şeyde. Demirde muvazene var. Efendim kanda muvazene var. Başka yani bunu Cenab-ı Hak kainata koymuş. Vel arda şey ve semâe rafa'aha ve vada'al mizan. Allah gökleri yükseltti ama teraziyi koydu. Her semanın kendine ait bir terazisi var. Bir ölçüsü var. Hiçbir semanın diğer semaya benzer tarafı yok. Dünyada bir gün yirmi dört saatte efendim ne bileyim ben Müşteri'de, Neptün'de efendim orada aynı değil. Hepsini bunu da ayet-i kerime söylüyor zaten. Yani yedi kat yarattım gökleri ama hepsine ayrı bir kanun koydum diyor Cenab-ı Hak. Nedir bu? Muvazene sırrı. İnce, efendim hassas mizan. Evet.
Madem şu adi, nakıs, fani mümkünatta nuraniyet ve şeffafiyet ve intizam ve imtisal ve muvazene sırları ile en büyük şey en küçük şeye müsavi olur.
Evet.
Hadsiz hesapsız şeyler bir tek şeye müsavi görünür. Elbette Kadir-i Mutlak'ın zati ve nihayetsiz ve gayet kemalde olan kudretinin nurani tecelliyatı ve melekutiyeti eşyanın şeffafiyeti ve hikmet ve kaderin intizamatı ve eşyanın evamir-i tekviniyesine kemali imtisali ve mümkünatın vücut ve ademinin müsavatından ibaret olan imkanındaki muvazenesi sırları ile az çok, büyük küçük ona müsavi olduğu gibi bütün insanları bir tek insan gibi bir sayha ile haşre getirebilir. Hem bir şeyin kuvvet ve zaafça meratibi, hem bir şeyin kuvvet ve zaafça meratibi, mertebeleri Hem bir şeyin kuvvet ve zaafça meratibi o şeyin içine zıttının müdahalesidir. Mesela hararetin derecatı soğuğun müdahalesidir. Güzelliğin meratibi çirkinliğin müdahalesidir. Ziyanın tabakatı karanlığın müdahalesidir. Fakat bir şey zati olsa, arizi olmazsa onun zıttı ona müdahale edemez. Çünkü cem'i zıddeyn lazım gelir. Bu ise muhaldir. Demek asıl zati olan bir şeyde meratip yoktur.
Zati olan şeylerde mertebe olmaz. Efendim, arazi ise onda mertebe olur. Senin gücünde, kuvvetinde bir mertebe var. Güzelliğinde şimdi biz neye göre güzel diyoruz? İnsanların en güzeli kimdir? Hazreti Yusuf Aleyhisselam. Ha, bu ondan biraz daha aşağı, bu ondan biraz daha aşağı.